Yılport Samsunspor hazırlık maçında yarın Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Yeni sezon hazırlıklarına Kayseri Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde devam eden Kırmızı Beyazlar hazırlık karşılaşmasında Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek.
Canlı çalışıyor. Parmak ucunda. İçerideki pasını çürüsü. Haydi günaydın. Morning guys.
Samsunspor karşılaşmada lig öncesi eksiklerini görmüş olacak. Lig öncesi iki takım için de eksiklerini görmek anlamında önemli olacak karşılaşma Kayseri Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde yarın saat on birde gerçekleşecek. Her iki takımın talebi doğrultusunda ise karşılaşmanın canlı yayını olmayacak.
Hocam hedefimiz.